Alçı Atel Prensipleri ve Uygulama. Alçılama, casting, ekstremitelerin alçılı sargı ile sirkümferansiyel yani çevresel olarak sarılarak hareketsiz kalması işlemidir. Atelleme, splinting, eğer alçı tam çevresel olarak değil, parsiyel olarak yapılıp sarılan bölgenin tamamını kat etmiyorsa atel olarak adlandırıyoruz. Kas iskelet sistemi yaralanması meydana geldiğinde immobilizasyon ve koruma başlıca amaçlarıyla yaptığımız alçı ve atel uygulaması hastaların hem ağrısını azaltır, daha kolay mobilizasyonunu sağlar, iyileşme, hareketsizlik sağlandığı için ve ek yaralanmalar önlendiği için desteklenmiş ve hatta arttırılmış olur ve yine kemik yani ekstremitenin dolaylı olarak diziliminin, alignment'ının sağlanması da elde edilmiş olur. Uzun yıllardır tıp tarihinde alçı ve atelleme çok farklı şekillerde önemli bir tedavi yöntemi olmuştur. Örneğin milattan önce 9000'li yıllarda yazılmış yine papirüslarda ekstremitelerin birden fazla çubuk ve sargılarla tutturulduğu bu yöntemin Mısır'da kullanıldığını görmekteyiz. Hipokrat bizim tıbbın babası olarak kabul ettiğimiz milattan önce 460-370 yıllar arasında yaşayan yine bu konuda bizim için önemli ışık tutan çalışmaları bulunmaktadır. Yine Bergama'dan, bizim topraklarımızdan Galen'in bu konudaki çalışmaları, Romalılarda ekstremitenin tahta kutular içine alınıp etrafına reçine ve killi toprak dolgularla sertleştirerek uzun süre tutulmasıyla kaynamaya sağlanmaya çalışması ile ilgili yazılar bulunmaktadır. İbn Sina bizim için çok önemli. İki önemli kitabında bu konuyla ilgili çalışmalar bulunmakta. Özellikle deniz kabuklarından elde ettiği kalsiyum oksit tozlarını yumurta akıyla birleştirerek bandajlara uza göre şekillendirilip ve daha sonra sertleşen sargılarla kırlık tedavisi yaptığını biliyoruz. Yine İranlılarda Ebu Mansur Muvaffık, Arap yine Hekim El Zahravi'nin bu konuda çalışmaları bulunmakta. Ülkemizde Basra Büyükelçiliğini yapmış olan William Eaton'ın yaptığı, yayınladığı yazıda sıvı plasterin, sıvı alçının kullanıldığını biliyoruz. Modern anlamda Alman hekim Friedrich Dieffenbach 1841 yılındaki kitabında beyaz alçıyı pes equinovarus deformitenin korreksiyon ve tespitinde kullandığını yayınlamıştır. Modern alçı sargı uygulamaları harp cerrahisinde üç farklı hekim Larrey Fransa'dan, Mathiesen Belçika'dan ve Rus Pirogov tarafından cerrahi, özellikle harp cerrahisinde kullanıldığı bildirilmektedir. Alçılı sargının ilk olarak kullanımı Calot tarafından yapılmış. Yine hazır olarak alçı sargının üretilme ile ilgili bakın 1881 yılında Lancet'te yayınlanan bir tasarımın makalesini görmekteyiz. Yine Lancet'te bakın Plaster of Paris'in, yani şu anki günümüzdeki kullandığımız alçılı sargının nasıl uygulanacağı ile ilgili makaleler bulunmakta ve daha sonra da seri üretim halinde ilk olarak 1930'lu yıllarda Almanya'da seri üretim başlamıştır. Başlıca endikasyonlar alçıda kırıkların ve çıkıkların kalıcı veya ameliyat edene kadar geçici tespitleri, deformite düzeltmeler ve korunması, yumuşak doku travmalarında, inflamatuar ve ileri açık yumuşak doku hasarlarında bulunan hastalıklarda ve eklem enfeksiyonlarında kullanılabilmektedir. Alçı ile atelin farklarını, avantaj ve dezavantajlarını bu tabloda özetlemeye çalıştım. Alçı özellikle instabil kırıklarda daha bize fiksasyonun daha etkin olarak yapılmasını sağladığından dolayı nihai tedavi amaçlı da kullanılması bizim için avantajını oluşturmaktadır. Atel ise daha kolay ve riskleri ondan sonra daha az olduğundan bu yönden avantaj olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine burada alçı ve atellerin avantaj ve dezavantajlarını özetledim. Alçı atel uygulamasında gerekli malzemeler alçı çorabı, storkinet, pamuk, Plaster of Paris dediğimiz alçılı sargı ya da fiberglass, sentetik alçılar, su, sargı bezi ve elastik bandaj başlıca maddelerdir.
Burada yine farklı ebatlarda, ondan sonra farklı yapılardaki alçı ve atel örneklerini görmektesiniz. Muhakkak burada gördüğümüz malzemeler alçı yaparken elimizde hazır olarak bulunması gerekiyor. Alçılı sargı kalsiyum sülfat hemihidratlardan meydana gelmekte. Sentetik alçılarsa ince cam ile güçlendirilmiş platris matrix yapılmış polimerlerden oluşuyor. Bunlar da kendi aralarında semi-rigid, non-fiberglass, yine rigid fiberglass, farklı reçinelerden oluşan farklı üretim ve ticari şekilleri bulunmakta. Aralarındaki farklara baktığımızda biçim verilebilir ve ucuz olması alçılı sargının avantajları olarak öneme çıkıyor. Ama son yıllarda daha yoğunlukla kullandığımız sentetik alçılar kokusuz, daha hafif, daha yumuşak, daha dayanıklı, daha radyolüsent, renkli olması, susuz uygulanabilmesi, cilde daha uyumlu olması ve çıkarılmasının daha kolay olması gibi üstünlükleri nedeniyle öne çıkmaktadır. Alçı uygulama öncesi ilk değerlendirme çok önemli. Muhakkak uygun bir şekilde fizik muayene yapılmalı. Daha önceki uygulayacağımız bölge incelenerek işlem başlanmadan önce buradaki açık yaralar, ondan sonra diğer inspeksiyonda gördüğümüz önemli noktalar dokümante edilmeli. Nörovasküler durum muhakkak kontrol edilerek kayıt altına alınmalı ve yine kişinin kıyafetleri uygun hale getirildikten sonra alçı işlemine başlanmalıdır. Muhakkak hasta bir sedyeye uzatılmalı. Uygulanacak bölgedeki saat, bilezik, diğer ekstra gördüğümüz takılar çıkartılmalı. Muhakkak açık yaralar bir sponge ile kapatılmalı. İlk önce pamuk ve storkinet direkt olarak alçı maddesinin ciltle temasını engellemek için uygulanmalı. Çok fazla bunlar katlı şekilde bırakılırsa cilde bası yapılacağından dolayı alçının altında bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Pamuğu distalden proksimale her turda bir önceki kat %50 bir katı kapsayacak şekilde ve sıkmadan muhakkak sarılmalı. Proksimal ve distalde pamuk ve storkinet 2-4 santim uzun bırakılmalıdır. Özellikle kemik çıkıntılar ekstra desteklenmeli ve alçı suya dik olarak konularak hava kabarcıkları bitene kadar suda bekletilmelidir.
Alçı önce sarılıp daha sonra ekstremite üzerinde döndürülmelidir. Aksi halde sıkı sarma işlemi daha sonra komplikasyonlara ne yapacak? Yol açacaktır. Eklemler 8 şeklinde sarılmalı. Elle yine sıvazlanmalı ancak bası noktaları oluşturulmamasına dikkat edilmeli gerekmektedir. Alt ve üst ekstremitede kişinin büyüklüğüne ve kırık durumuna göre 8-10 kat, 12 kat arası ondan sonra alçı materyaline göre değişen şekillerde sağlamlık elde edilebilmesi için bu şekilde katlar değerlendirilerek buna uygun alçı işlemi yapılmalıdır. Muhakkak ekstremite ve ondan sonra parmak uçları değerlendirmeli, his, kapiller dolum, nabızlar kayıt altına alınmalıdır. Yine burada alçı uygulama işlemlerindeki atel uygulama prensiplerini özetlemek istedim. Aynı alçı uygulamadaki prensipler ondan sonra geçerli olmakla beraber farkları bu slaytta görmekteyiz. Muhakkak malzemeler bir masa üzerine hepsi hazırlanmalı. Bunlar yapmadan alçı işlemi hepsi hazır olmadan başlanılmamalıdır. Su sıcaklığı arttıkça daha hızlı sertleşme sağlanacağı unutmamalıyız. Bundan dolayı oda sıcaklığında bir su ve yine mutlaka aralıklı olarak kullanacağım suyun da temiz olması bizim için önemli. Basamaklara baktığımızda burada görüldüğü gibi önce alçı çorabı geçiriliyor. Üzerine alçı pamuğu demin anlattığım şekilde %50 örtecek şekilde distalden proksimale doğru sarılıyor. Distalde ve proksimalde 2-4 santim daha uzun olarak bunları bırakıyoruz. Atelde daha önceden hazırlanmış 8-10 ya da 12-15 kattan oluşan alt ya da üst ekstremite ve kişinin büyüklüğüne bağlı olarak hazırladığımız katlardaki atel uygulanarak uygun pozisyon verilip elimizde molding yapılıp bandajla sarılarak işleme bitiriliyor. Alçı uygulamasında burada gördüğümüz gibi diz altı, bot alçı uygulaması yaptığımız bir hastamızı görüyoruz. Storkinet getirmişiz. Daha sonra katlantıları düzeltiyoruz. Distalden proksimale %50 kapsayacak şekilde pamuğu sardıktan sonra daha sonra burada gördüğümüz fiberglass alçı uygulamasını yapmışız. Yine ameliyatlardan sonra pozisyon verilmesi amacıyla da biz alçıları kullanıyoruz. Bakın burada bir tendon transferi yaptığımız alçının ameliyat sonrası tespiti çok önemli. Burada dirsek altı baş parmağı içine alan yine fiberglass bir alçı ile tespit uygulamışız. Alçının yapılması kadar alçıdan sonraki hastanın eğitimi önemli. Hastanın uyması gereken kuralları burada özetledim. Bunları muhakkak hastalara özellikle imza da alınarak bunların öğretilmesi gerekiyor. Alçının uygulandıktan sonra yine dikkat edeceğimiz noktalar yine bu slaytta vurguladık. <clears throat> Yine ağrının devam etmesi, ödem, duyu değişiklikleri, karıncalama hissi, parmakları oynatamama, akıntılar, <clears throat> kokular gibi durumlarda muhakkak hastanın hemen hekime haber vermesi <clears throat> gerektiğini vurgulamak istiyorum. Birçok alçı ve atel komplikasyonları var. Erken dönemde ağrı, yumuşak doku ödemi, venöz konjeksiyon, iskemi, bası yaraları, enfeksiyon, dermatitler, alerjik reaksiyonlar, nörolojik yaralanmalar, ısınmaya bağlı yanıklar ve kompartman sendromları görülebilmekte. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Geç dönemde de eklem sertlikleri, kas atrofileri, bağ zayıflaması, derin ven trombozu, bölgesel ağrı sendromu, uzun süre eklemler içine aldığında kıkırdak dejenerasyon ve osteoporozun oluşabileceği muhakkak aklımızda olmalı. Hasta bazında risk değerlendirmesi yaparak bu komplikasyonlar açısından kendimiz önlem almalıyız. Birkaç vaka uygulamasında örnek göstermek istiyorum. Bakın 85 yaşında erkek hasta evinde düşme sonucunda buna redüksiyon ve dirsek alçı altı atel tespiti yapılmış. Ama bandaj belirli bölgelerde uygun muhtemelen sarılmadığından bakın burada ve uygun hasta eğitimi verilmediğinden ağrı ve ödemle bize başvurdu. Tekrar bunu çıkardık. Dolanım ve yumuşak doku cilt açık yara hakkında araştırdıktan sonra tekrar alçıyı denemeye karar verdik. Hasta uygun bir şekilde sedyeye yatırıldı. Traksiyon ve redüksiyon tekrar yenilendikten sonra distalden proksimale önce pamuk uygulaması yapıldı. Daha sonra üzerine fiberglass'tan ondan sonra alçıyı yapılıp ince ayar verildi ve daha sonra en son röntgen kontrolden sonra ufak bası olabilecek yerler makasla Ne yapıldı? Düzeltildi, trim edildi. Bu hastanın daha sonra başarıyla bakın kırığının tedavi olduğunu görüyoruz. Yine bu diğer hastamız bakın bu sefer sirküler dirsek alçı el bileği kırığı ile yapılmış ama hasta ağrı geçmeyen ağrıyla geldi. Burada ilk gittiği merkezde ağrı geçer denmesine rağmen bakın ağrı düşündüğümüz beklenmeyen ağrılarda muhakkak bası olabileceği aklımıza gelmeli. Hemen bu alçıyı açtık. Radyal stiloid bölgesinde basının olduğunu gördük. Bu hastada da daha sonra tekrar alçı uyguladık. Malzeme çok önemli. Bakın uygun olmayan malzeme ile ayak bileği stabilizasyonu amacıyla yapılmış bir alçının 2 gün geçmesine rağmen kurumadığını, çatlaklar oluştuğunu gördük. Bu alçı fonksiyonel değil. Bunun da tekrar yenilenmesi gerekiyor. Alçı işlemi uzun yıllardır yaptığımız bir tedavi yöntemi. Bakın 85 yılında bunların uygulama prensipleri esasında belirtilmiş. Bu prensipler hala aynen geçerli. Alçı yapacak kişi muhakkak iyi bir şekilde anatomi ve patoloji bilmeli. Alçı çok titiz yapılmalı. Muhakkak uygun koşullarda ondan sonra uygun malzeme ile alçılama işlemi yapılmazsa komplikasyonlar hala günümüzde de görülebilmekte. Aynı bu makalede bakın uzun yıllar önce söylediği gibi hasta uyumunun iyi olması için alçı yeterli kuvvetlikte ama mümkün olduğu kadar hafif, etkili ve kolay bir şekilde çıkarılabilir şekilde yapılmasını vurguluyor. Aynı prensipler günümüzde de geçerli. Eve götüreceğimiz mesajlar olarak cildi her zaman korunması gerektiği, çok sıkı sarmamamız ve öncelikle pozisyon verdikten sonra alçı uygulamamızı vurgulamak istiyorum. Stabilite için alçı yeterlikle uzunlukta yapılmalıdır. Aile bilgilendirilmesi alçı işlemi sonrasında çok önemlidir. Alçılama hem bilgi ve beceri gerektirmektedir. Karar hangi alçıyı hangi pozisyonda nasıl yapılacağı açısından bizim için beceriyle birlikte çok önemlidir. Yine titiz bir şekilde ve uygun malzeme ile yapıldığında başarı ve birçok hastalığın ameliyata, cerrahiye gitmeden ondan sonra birçok anlattığım baştaki komplikasyonları engelleyerek bize düşük maliyetli önemli bir tedavi yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Teşekkür ederim.